Merhaba, bugün Sana'yla bademli arpa şehriyeli orman kebabı yapacağız.
Bademli, arpa şehriyeli orman kebabı. Badem ve arpa şehriyenin birleşimi hiç bu kadar lezzetli olmamıştı. Sana Klasik'le bademli arpa şehriyeli orman kebabı. Önce malzemelerimize bir göz atalım. Yemeğimize lezzet katan 2 yemek kaşığı Sana Klasik, 2 adet patates, 1 adet beyaz soğan, 1 adet sivri biber, 500 gram kuzu kuşbaşı, 1 adet patlıcan, yarım su bardağı bezelye, 1 yemek kaşığı salça, 2 adet domates, yarım su bardağı arpa şehriye, 2 yemek kaşığı tuzsuz kabuksuz badem, tuz ve karabiber. Yemeğimizin yapımında dikkat edeceğimiz küçük bir detay var. Eğer kullanacağımız bademler kabukluysa 15 dakika suda bekletmeliyiz.
Önce 2 kaşık sanayı tavada eriteceğim.
Sana yağımızı bir tavada erittikten sonra sırasıyla et, soğan, patates ve biberleri ilave edelim. Ardından doğranmış domates, patlıcan, salça ve bezelyeleri ilave ederek ağzı kapalı bir şekilde 20 dakika pişirelim.
Pişen arpa şehriyelerimi tavama alıyorum.
Ayrı bir tavada haşlanmış arpa şehriyeleri bademlerle birlikte kavurarak kebapla servis edelim.
Afiyet olsun.